Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok acayip bir şey oldu az önce. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış üç kupa arkadaşlar. Ve hesap. Konuşamıyorum yani, o kadar heyecanlandım arkadaşlar. Şimdi az önce altı tane kutu biriktirdim. Hepsini açtım. Keşke videoda açsaydım arkadaşlar. Hem El Primo çıktı hem Bea çıktı ve de Karlı çıkmıştı. on tane karakteri var arkadaşlar. Daha üç yüz altmış üç kupa. Şimdi arkadaşlar bir de şuna bakalım. Ee, hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim şimdi şöyle bir hesabım vardı arkadaşlar. Kendisi neredeyse iki bin kupa oldu. Arkadaşlar buna da bir tane büyük kutu, üç tane de küçük kutu vardı. Arkadaşlar ilk başta üç tane küçük kutuyu açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Ondan sonra bir tane büyük kutudan yirmi dokuz altın verdi. Dedim aha da çıkıyor dedim. Üçüncü, birinci yani ben söndü. Arkadaşlar Sprout çıktı. Dün de buna Bibi çıkmıştı. Daha Rico'su, Daryl'ı, Penny'si, Jax'i hiçbir şey yok hesabın arkadaşlar neredeyse. Ama Bibi'siyle Sprout'u var arkadaşlar. Ya hesaplar çok iyi ve de sürekli Sprout çıkarıyorum arkadaşlar. Çok iyi oluyor. Şimdi e, isterseniz öbür hesabıma e, veya ilk başta şurada bir kayalıklı bloklarda bir maç yapalım arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, ilk başta Sprout'la maç yapacağım. Yine ee, bugün şey yapmayı planlıyorum arkadaşlar. iki bin üç yüze gelip yüz ellisini birden Sprout'a vermeyi planlıyorum arkadaşlar. Ee, bu arada bir şey daha göstereyim. Kulübümüzü kurduk arkadaşlar. Inferno Dragon diye. Kuzenimle birlikte kurduk. İlk baştaki üçü benim arkadaşlar. X X Pro kuzenimin, Never Die kuzenimin, Öldün Çık kardeşimin arkadaşlar. Şu e, yedinci ve sekizinci de kuzenimin. Bu öbür kardeşimin, küçük kardeşimin. Onun, onun hesabı da çok iyi arkadaşlar. Yani bayağı bir şey çıkardı. Yani üç tane destansı var. Neredeyse hiçbir şey yok. Ya arkadaşlar biz çok şanslıyım yani. Çok iyi arkadaşlar. Hele o üç yüz altmış üç kupada nasıl çıktığını hiçbir şekilde anlamadım. Bir baktım ilk kere üst üste geldi. Kardeşim falan çıldırdık. Yani hep birlikte ilk başta Sprout'la oynayalım. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar Sprout'u. Ee, şeyden de yani diğer YouTuber'lardan da anlamışsınızdır. Ondan sonra şuna alalım arkadaşlar. Zaten çok basit yani şey olduğu için daha bir rütbe.
Ee, ben de artık yani videoda olunca kutulardan hiçbir şey çıkmıyor. Ben de anlamadım onu. Şurada bir tane Rosa var. Tehlike arz ediyor arkadaşlar. Hemen şunu da alma ihtimalimiz varsa yer alalım. Şöyle yapalım. Bir ile de El Primo ile de bir maç atacağım arkadaşlar. Ondan sonra da kapatacağım. Çok fazla zamanım yok. Ee, dün video atamadım arkadaşlar. Yani zorlandım. Video çekemedim. İşte e, vesaire. Şimdi şurada bir tane adam varsa eğer öldürelim. Çünkü arkadaşlar bu hesaba hiçbir şey çıkmıyordu. Ne zamandır çıkmıyordu. Artık dedim ben bu hesaptan oynamayacağım ya dedim. Ondan sonra bunda da dört tane kutu biriktirdim. Bir baktım Sprout çıktı. Yani kardeşlerim <laughs> falan bu hesabı bize ver, bu hesabı bize ver dedi. Kuzenimi aradım arkadaşlar. Bu arada kuzenimin kanalı da var. Tuna Özgün Çil diye. Kuzenimi aradım. Kanka dedim şey çıktı dedim. İşte Sprout çıktı dedim. Ne Spike'ı dedi. <laughs> O da Spike'la Sprout'u karıştırıyor arkadaşlar. Ben de anlamadım hiçbir şekilde. Ama seviyorum. Bu arada onun da şeyleri var. Bu arada dördüncü olduk. Anlamadım nasıl olduğumuzu. Yani kendimi veremedim zaten. Çok heyecanlıyım. Heyecanlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. E, iki rütbe yaptık <laughs> yani. Çok anlamsızca. E, rütbe atladım. Evet arkadaşlar şunu da hemen alalım ve neredesin Sprout? Hı, Sprout burada. Sprout'u da verdik arkadaşlar. Hemen onu da yükseltelim. E, bin beş yüz altınım var arkadaşlar. Hiç harcamadım. Biz bu hesabı hani bir aralar duymuşsunuzdur. Bu arada üç level oldu. Oo. Ee, biz bu hesabı şeyden yaptık arkadaşlar. Neydi ismi? İşte bin kupaya kadar kastık. Hiçbir şey almadık. İşte kutuları falan açmadık. Ona sadece El Primo çıktı arkadaşlar. yirmi kupa, yirmi kutu falan kastım. Ee, neredeyse hiçbir şey çıkmadı. İşte Rosa vesaire vesaire çıktı. Barley çıktı, Poco çıktı vesaire. Evet arkadaşlar öbür hesabıma girip geliyorum. Evet arkadaşlar tekrardan merhaba. Öbür hesabıma da giriyorum. üç yüz altmış üç kupa olana. Ya e, benim hesaplarımdan daha şanslı ya. on karakteri var. Şu an çıldırıyorum ya. Hiç oynamıyordum arkadaşlar. Bir ile oynayalım. Bakalım kayalıklı bloklarda. Açtım. İyi ki altı tane biriktirip açmışım dedim. dört tane biriktirip açayım dedim. Sonra geçelim dedim. Bir baktım arkadaşlar altı tanesini biriktirem, biriktirseydim. Biriktirmeseydim belki çıkmazdı arkadaşlar, onu bilemiyorum. Ama yani <sighs> çok garip ya. Gerçekten o kadar hesabıma vermiyor. Gelip en dandirik dundurik hesaplara veriyor. Bu da en gıcık olduğum şeylerden biri ama olsun. Bu hesapları da kasmak için bir nedenim var artık. Yani çok şanslı. Özellikle de bu hesap arkadaşlar. Belki işte yüz abone olduğumuzda vesaire bu hesabı kastıktan sonra size verebilirim. Çok şanslı arkadaşlar ama yüz aboneyi görürsek eğer yani neden olmasın? Ba- başka hesaplar da verebilirim. Yani ama bayağı büyük bir çekiliş olacak arkadaşlar yüz abone olduğumuzda.
Ee, şimdi bunda da birinci olduk. Bunda birinci olduk arkadaşlar. Win aldık. Bu çok basitti zaten. Bu maç özellikle basitti. İnternet, yemin ediyorum bak, iki bin on yediden bu yana hatırlamıyorum kaçta çıktığını da, iki bin on yedide herhalde. iki bin on sekizde olabilir. Bu oyun çıktığından beri değişmeyen tek şey arkadaşlar oradaki şu internet çekmeme sembolü. İnanın yani en şey yaptığım ee, o. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altmış sekiz ile bitiriyoruz. Şunlara da bakalım. Şurada El Primo gördüğünüz gibi. Ee, şunları yükseltelim arkadaşlar. Bu da üç oldu. Ve de şu e, sıfır olup üç level e, şey bakarsanız eğer üç level, yani sıfır normalde sıfır kupada üç level, e, işte sekizde vesaire. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yani bu önemli şeyi sizinle paylaşmak istedim. Gerçekten ya mükemmel bir mükemmel bir his. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştim aslında ama e, işte montajlamak kalmıştı. Oyuna gireyim dedim işte. E, bu da kardeşimle benim ortak kullandığım bir hesap. Daha yeni açmıştım. E, arkadaşlar az önce beş tane kutu biriktirdim. Açtım. Bak buna çok fazla sevinmedim. Açtım arkadaşlar beş tane kutuyu. Buna da aynı şekilde Poco çıktı. Şimdi e, iyi oldu arkadaşlar. Şunu da yükseltelim direkt. E, bunu da aynı şekilde dört yüz otuz kupa. Ama bunda altı tane karakter var. O daha dört yüz bile bulmadı. Onda ise e, on tane karakter var. Onu hiçbir şekilde anlamadım. E, bunun için arkadaşlar. Neyse, videoyu beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, isterseniz de e, işte kutularınızı kasıp bana verirseniz eğer açabilirim arkadaşlar. Hiçbir şekilde şey yapmıyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, yine beğendiyseniz yine beğen tuşuna ve de abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İyi günler, sağlıcakla kalın, sağlıklı kalın.